Sorun ne?
Kanka şimdi burada iki yüz elli bin veriyorum bana anamı sikim.
Ya kanka sen kimsin de ben sana iki yüz elli bin vereceğim lan.
Lan orospu çocuğu şaklama, ne anlatıyorsun lan sen
Veriyorum
Kanka bir şey diyeceğim. Dur dur.
orospu çocuğu?
Bak senin o anayı var ya kanka.
La orospu çocuğu ağzın değil elin konuşsun. Amına koydum.
Anne de anne de bir şey diyeceğim.
Amına koydum ne amına koydum.
Diyemezsin orospu çocuğu, izin vermiyorum.
Yeah, herkesi kafa pilo, birimizin bir şahikle sabar. Eh, başka bir çıkışım yok. Baba pimpon, belde pistol. Şş, sen de azıcık hayko. Her gün falanlar filanlar, üstümüze şopman takımlar. Kimseye karışmam bana ne ki, herkes kendi dalgasında. Yeah, ekip paf ekip paf, baby kafa tas işe biraz. Eh, el insaf el insaf, yavrum hatun hiç mi durmaz? Şatkan kafa ratatata, her gün şamata mamata. Piyasa yarısı poşet valla wow, sanarsın Samatta. Eh, yallah yallah, kimse görmeden, yallah yallah, amca gelmeden, vallah billah, bittik harbiden, siz hep çakma, bizse sahiden. Bak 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 bakıyorum çevreye hiç yok denk. Aga bu kız insansa bunlar ne? Gel yatağıma hayatım bulsun renk. Sonra çıkarken vur beni kick like bang. Yok sansür, her şey orijinal. E Ekip iptal, kafalar hayal. Ek, ek, ekip paf ekip paf, baby kafa tas işe biraz. Eh, el insaf el insaf, yavrum hatun hiç mi durmaz? Şatkan kafa ratatata, her gün şamata mamata. Piyasa yarısı poşet valla wow, sanarsın Samatta. Eh, yallah yallah, kimse görmeden, yallah yallah, amca gelmeden, vallah billah, bittik harbiden, siz hep çakma, bizse sahiden.